Herkese iyi günler. Urfa Altın için birlikteyiz. Urfa bugün çok güzel ikramiye verecek düşüncesindeyim. Altının ilk ayağında 7 numaralı Sancaktar, 11 numaralı Passat başta olsun. 9 numaralı Çelik Mavi, 5 Dikme Ağası, 3 Koşan Aslan ve 6 Yılma Baba, yeriniz varsa mutlaka işaretleyin. Altının ikinci ayağında orijinini çok beğendiğim 3 numaralı Kutukul'un bence yarışı vurabilir. Aman dikkat diyorum. Ekürü destekli 6 numaralı Rose Luxemburg ilk ciddi rakip olacakken yeriniz varsa 2 Freyja ve 4 numaralı My Future'u mutlaka işaretleyin. Altının 3. ayağı yine karışık bir ayak. 8 numaralı Victory Drop, 6 numaralı King of the Fire ve 7 numaralı Takip Etmeni bana göre ilk 3 isim olması lazım. 4 Feel the Victory, 3 Calibration, 10 Koç Balığı ve 5 numaralı Has Oğlum. Geniş kupon yapıyorsanız bu isimleri birbirinden ayırmayın. Altının 4. ayağında 6 numaralı Joker Yıldızı ve 8 numaralı Ova Hatun, 1 numaralı Ayazdım. Bu üç isimden birisi bence kazanacak. Bakalım hangisi kazanacak. Altının 5. ayağında 5 numaralı Kosi, 7 numaralı Populist, 6 Kreskin Un ve 2 numaralı Şifrulu birlikte değerlendirelim. Altının son ayağında Ekiri destekli 5 numaralı Blue Sea Wind muhtemelen yarışı kazanacak. Hatta Ekürüsü'yle ikili bitirebilir. Bir tek korktuğum isim var. 3 numaralı Meydanın Eri diyorum. Dikkat diyorum. Hepinize bol şanslar.